Bugün midem ağrıyor Türkiye'm. Lastik değiştirin dostlar. Au! Ayık olun.
Vücut geliştirin.
Bütün izleyicilerimizden maşallah yorumu bekliyorum. Feyyaz Yiğit'le Sesli Düşünüyorum'a hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Abi şimdi
Müzik defteri vereyim.
hiç <laughs> gerek yok. Müzikle alakamız yok şu an. Müziklerinizi katiyen müzik defterine yazmayın arkadaşlar. Vücut geliştirin onun yerine. Vücut geliştirin dostlar, vücut geliştirin. Vücut geliştirin dostlar. X2 diyelim. Dinç olun, zinde olun, ayık olun. Bol bol güneşlenin dostlar. Bol bol güneşlenin. Güneşlenin. Sonunda böyle şey olsun. Farkında olmasanız da güler yüz çok önemli. Güler yüz çok önemlidir gibi. Ne diyorsun?
Güler yüz mü?
Güler yüz çok önemlidir. Yalan mı?
Güler yüz öne.
Farkında değiliz ancak güler yüz çok önemlidir.
Ha, final gibi böyle.
Aha.
Güzel mesaj da veriyor.
Farkında değiliz ama güler yüz çok, tamam. Güler yüz çok önemlidir. Şu bir desek iki. Geliştirinle kafiyeli bir şey.
Eleştirin.
Eleştirin, değiştirin.
Yapıştırın. <laughs> Geliştirin, karıştır.
Ne değiştirilir? Değiştirilen bir şey söylesene be.
Lastik.
Ne?
Lastik.
Lastik.
Huy.
Lastik değiştirin dostlar. Lastik değiştirin. Kendinize, zemine uygun doğru bir lastik seçin. Bak ne yaptık ettik bir şey söyledik ya.
Bugün midem ağrıyor Türkiye'm. Tüm Türkiye izleyecek değil mi bunları? Dostlar, dostlar zemine uygun. Zemine uygun bir lastik seçin. Lastik değil de başka ne de nevresim takımı mı değiştirsek?
Olur.
Nevresim takımı değiştirin.
Çarşaf değiştirin diyelim.
Ha, çarşaf değil.
Oh, yeah.
Yani yayınlayamayacağımız bir takım olaylar yaşandı. Arkadaşlar kestiği için izleyemediniz.
<laughs>
<laughs> Ama bunu çok güzel izliyorsunuz işte.
Peki o zaman vücut geliştirmeden mi devam edelim?
Vücut geliştirin, farkındayım. Güler yüz çok önemlidir diye bitirdik ilk dörtlüğü. Güler yüz çok önemlidir. Evet.
Havlu değiştirin olabilir.
Havlu, evet.
Sporla alakalı.
Sana helal olsun be prodüktörümüz kendisine. Havlu değiştirin dostlar. Havlu değiştirin. O şeye ne deniyor? Bench mi deniyor?
Evet.
Bench press. Aynen.
Yok, o yattığımız şeyin adı bank mı? Ne onun adı? Sandalye mi? Bench bu. Bu press değil mi?
Yok, bench muhtemelen bölgenin şeyiyle alakalı da olabilir.
Yok ya, bench.
Şu an.
Ha, uzandığın yer bench'tir. Havlu değiştirin dostlar. Sizden sonraki arkadaşa teriniz tesir etmesin.
Bunu araya şiir olarak girebiliriz. O kadar uzun.
Ümit var olun. Hani gelecekle ilgili şeylerinizi kaybetmeyin. Spor yaparken insan geleceğe dair şeyi kayar.
Kas geliştirine de bağlayabiliriz.
Temiz olun, titiz olun.
Kas geliştirin.
Bol bol kas geliştirin. Tamam mı? Yani kafanızı kaldıracak haliniz kalmasın. Burada manasız bir öğüt verelim. Temiz olun, titiz olun, tez olun. Yani çabuk olun yani. Sizden sonraki arkadaş da çalışacak.
Ama bir yandan kötü de bir öğüt olabilir. Çabuk yapacağım diye bir tarafını sakatlayabilir.
Ha. Temiz olun, titiz olun, tez olun ama fazla acele etmeyin. <laughs> Temiz olun, titiz olun, dikkatli olun. Dikkatli olun dostlar. Bacak çalıştırın dostlar. Bacağı atlarlar genelde.
Bacak önemli.
En büyük kas kütlesi olduğu için genel olarak vücudun ocağı, vücudun içerisinde bir dev bir ocak var gibi düşünün, o harlıyor. Bacak çalıştığınız zaman harala harala vücut coşar yani. Bacak çalıştırın dostlar. Farkında değiliz ama bacak çok önemlidir.
Vay.
Diğerindeki
Çok iyi oldu. Farkında değil.
Farkında değiliz ama bacak çok önemlidir. Çok mu?
bacaklar çok önemlidir. Farkında değiliz ama.
Farkında değiliz ama bacaklar çok önemli. Evet, okey. Oturturuz onu.
Ekipmanlar sayılabilir. İşte dumbbell.
Dumbbell.
<laughs>
Çok uzun bir dumbbell diyebiliriz istersen.
Oo, Koray.
Dumbbell.
Dumbbell.
Dumbbell. Herkesin dumbbell'ı ayrı. Seninki hangi... Bu olmaz. <laughs> Bu olmaz. Koltuk değiştiği için arkadaşlar, bir önceki şeyde burada koltuk vardı. Böyle şurasına bastın mıydı çıkıyordum. Şimdilik bu kadar. O yüzden seyircilerimizden özür diliyorum. Kusura bakmayın.
Bench press gibi ekipman. Başka ne ekipman var ki ya dumbbell dışında?
Bench press de hareketin adı zaten.
Mekik, şınav.
Koşu bantları bir yere varmaz. Bu nasıl? Çok
<laughs> Koşu bantları bir yere varmaz. Dumbbell kaldırmakla olmaz. Raram, raram, dumbbell, şınav, mekik, şınav, mekik, barfix, bunların hepsi spora dair. <laughs>
doğru. Prodüktörümüzün bir notu var, araya girdi. Şınav, mekik, barfix bunların hepsi spora dair şeylerdir diye ekledi. Şınav, mekik, barfix. Bizim sporlar fix. Şınav, mekik, barfix.
Haftada 3 gün fix.
Olabilir. Ya da şeyleri birleştirebiliriz. Hani sporlarda böyle 15'erden 3 set falan filan denir ya.
<laughs> Çok iyi, evet.
15'erden 3 set.
Ama şimdi şey gibi olmasın. Tavsiye de vermeyelim şimdi. Herkese farklı sonuçta. Bunu uygulamaya kalkarlar.
Yok, biz bunu şeye bağlayacağız. 15'erden 3 set birbirinizi sevin diyeceğiz biz. Anladın mı? Onu öyle bağlayacağız.
Çok güzel. Kesinlikle. <laughs> Çok iyi. Vücut geliştirin dostlar. Vücut geliştirin. Dinç olun.
Zinde olun.
Zinde olun gibi bağlayıp sonra bol bol güneşlenin dostlar, bol bol lenin.
Bol bol güneşlenin. Farkında değiliz ama güler yüz çok önemlidir.
Şimdi bir iç mesela.
Havlu değiştirin dostlar, havlu değiştirin.
Havlu değişti.
Temiz olun, titiz olun, dikkatli olun. Bacak çalıştırın dostlar, bacak çalıştırın.
Nakara.
Farkında değiliz ama bacaklar çok önemlidir. Ne diyorsun, nasıl yapalım?
Evet, bu okeydir. Çok güzel oldu.
Neden güneş gözlüğü takıyorum onu anlatayım önce merak eden seyircilerimiz için. Çünkü çok sormuşsunuz neden güneş gözlüğü takıyorsun diye. Ben güneş gözlüğünü güneşli havalarda değil, güneşe özlem duyduğum havalarda takıyorum.
Veriyorum kayıt.
Tabii abi, deneyelim. Şarkı sözlerimizi seslendireceğiz. Misafir mikrofonu isterseniz bir bakın. İnanılmaz özel bir mikrofon çıktı ortaya. Bütün izleyicilerimizden maşallah yorumu bekliyorum bu mikrofona. Bir ses şey yapayım, kontrol. Hay! <coughs> Vücut geliştirin dostlar, vücut geliştirin. Dinç olun, zinde olun, ayık olun. Bol bol güneşlenin dostlar, bol bol güneşlenin. Farkında değiliz ama güler yüz çok önemlidir. Havlu değiştirin dostlar, havlu değiştirin. Temiz olun, titiz olun, dikkatli olun. Bacak çalıştırın dostlar, bacak çalıştırın. Farkında değiliz ama bacaklar çok önemlidir. Bacak çalıştırın dostlar, bacak, beni dinleyin. Farkında değilsiniz şu an ama bacaklar çok ama çok önemlidir. <laughs> Bacak çalıştırın dostlar, bacak, beni dinleyin. Farkında değilsiniz şu an ama bacaklar çok ama çok önemlidir.
<laughs> Olur.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle mi kullansak ya?
Olur olur, böyle kullanalım aynen.
O yeah kısmı var ya son. Aha.
Hı hı.
Oraya bir reverb patlatıp S veririz. Komple bayağı düşürüp yeah oldu.
Yeah. Okey.
1001, 1002 can dan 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 solo kısmı öyle girer mesela.
Solo gireceğim. Sakın dur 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 diye aynen. Şey aralara mesela
Çupa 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 ta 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 diye bir şey koyarız. Bir tane Hammond tonu bulsana be Alper.
bulayım abicim hemen. Biraz daha.
Çok büyülü bir sesi var Hammond'ların. Aa, bu kayıt yapıyor bir de. Vücut geliştirin dostlar, vücut geliştirin. Dinç olun, zinde olun, ayık olun. Bol bol güneşlenin dostlar, bol bol güneşlenin. Farkında değiliz ama güler yüz çok önemlidir.
İlk parçamızı bitirdik diyebilir miyiz o zaman?
Diyelim.
Bitirelim.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Vücut geliştirin dostlar, vücut geliştirin. Dinç olun, zinde olun, ayık olun. Bol bol güneşlenin dostlar, bol bol güneşlenin. Farkında değiliz ama güler yüz çok önemlidir. Hey, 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 hey. Havlu değiştirin dostlar, havlu değiştirin. Temiz olun, titiz olun, dikkatli olun. Bacak çalıştırın dostlar, bacak, beni dinleyin. Farkında değilsiniz şu an ama bacaklar çok ama çok önemlidir. Bacak çalıştırın dostlar. Bacak çalıştırın. Farkında değiliz ama bacaklar çok önemlidir. Yeah.